Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz'den ben Ali. Bugün 13'ü gene ayın 3. aracımız Opel İnsignia. Partikül yıkaması yapıyoruz yine. Aynı şekilde gördüğünüz gibi simsiyah bir vaziyette temizleniyor. Seansımız bitmek üzere. Temizlendi. Halil Ustam, bas bırak. Bas bırak. Tamam. Sabitle. Gördüğünüz gibi temizleniyor. Tatil dönüşü arabaların partikülleri hep dolmuş. Kendi aracımızda dahil, dün videosunu zaten çektim size. Beyefendi de burada bizi tercih etti. Gözüyle de burada izliyor. Yaptığımız işlemler %100 garantilidir. Herhangi bir aksama, tekleme vesaire bir durumunda her zaman arkanızdayız, her zaman yanındayız. Ekspertizimiz de aynı şekilde dolu gördüğünüz gibi. Bir yandan da testlerimiz devam ediyor. Günde bir, iki araba yapan firmalara güvenmeyin. Kalitenin beşiği Gezenadam Oto Ekspertiz. Buyurun gelin, her konuda yardımcı olalım. %100 garanti, %100 net ve kesin çözüm. Partikül filtresini sökmeden araç üstünde yıkıyoruz direkt. Gördüğünüz gibi partikül filtresini sökmeden yıkanıyor. Sökmeye gerek yok. Yani sök, tak, yıkattır gibi bir duruma gerek yok. Yaptığımız işlem %100 garantilidir. Araç üstünde partikül filtresini yıkar. Gördüğünüz gibi partikül filtresi araç üstünde yıkanıyor şu an. Hem zamandan hem de nakitten tasarruf sağlıyorsunuz. i20'nin temizliği bitti. Müşterimizin gelmesini bekliyoruz. Bu da üçüncü aracımız bugün. Saat daha 11. Üçüncü aracımızı yıkıyoruz. Herkes de temizliğe bekliyoruz. Yazık, günah. Performansınız artsın. Yakıtınız düşsün. Herkese hayırlı bayramlar. Herkesin geçmiş bayramını kutluyorum.